Çünkü yemeğe bakılarak Halil Beyefendi'yi gördünüz. Yal gibi yemek yaptı. Ben de burada güzel çek çek kameramancı çek. Çek çek çek. Çek. Görüyorsunuz. Yemeğimi de çek. Yani çorba da yaptım. Mercimek çorbası. Yani tatlım da var. Tatlıyı da yaptım. Yani açalım bakalım. Sabah kalktım, kendi ellerimle yaptım bu tatlıyı. Yani bakın kendim yaptım. Salatam da hazır. Salatam da. Çünkü Halil'in salatası gibi değil yani, çoban salatası değil bu. Bu Ömer salatası. Ben de artık isim koydum, Ömer salatası. Özgür Hanım gibi. Yani her şeyim hazır. Dört dörtlük, biraz stresliyim. Kameramancı çekiyor mu kameramancı? Biraz stresliyim. Pilav da yapıyorum şimdi. Ah. Görüyorsun biraz dağınık ama problem değil. Değil mi kameramancı? Konuşun.
Öyledir tabi.
İşimi de yaptım. Hepsini yaptım. Biraz masraflı oldu ama.
Olur olur. Karnını doyuruyorum.
Ana yemeğimi gösterdim size. Çorbamı da gördünüz.
Gördük efendim.
Ben birinciliği alacağım.
İnşallah efendim.
Ben buna inanıyorum. Bakalım. Yeter.